Herkese selam. Habertürk yazarı Fatih Altaylı, Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'e çok ağır eleştirilerde bulundu. Galatasaray'ın tarihi başarısızlıklarından birini yaşadığını belirterek hakemler kötü, Galatasaray'a düşman bir federasyon var, eyvallah ama bir de bak bakalım sen ne yapıyorsun, sen ne oynuyorsun, yıllardır ne oynadın, başın çok sıkışınca bir bahane ile kendini attır, ağır bir ceza al ve federasyonu suçla ifadelerini kullandı. Altaylı yazısında Fatih Terim'e hitaben ayrıca şunları söyledi. Evet, federasyon sana ceza vermek için fırsat kolluyor ama sen de onlara bu fırsatı verme. Galatasaray'ın başında olduğu müddetçe neredeyse bir tam sezonu cezalı olarak saha dışında geçir. Aynı şeyi futbolcu yapınca ağır bir ceza alsın, sen kahraman ol. Altaylı'nın hedefinde Galatasaray Başkanı Burak Elmas da vardı. Şunları yazdı. Konuş kendisi ile. Herhalde Galatasaray'dan tazminat isteyecek hali yoktur bu saatten sonra. Bıraksın, kenara çekilsin, Sportif A Ş yönetimine girsin. Sen de yeni bir dönemi başlat. Belki başarılı olursun, belki olamazsın. Ama en azından kendi başarın veya kendi başarısızlığın olur. Hiç değilse boğulacaksan kendi yaptığında boğulursun, Terim'inkinde değil.